Kızım.
Baba? Ne oldu? Yüzün asılmış, teyzemle mi konuştun yine?
Onunla her gün bir posta hırlaşıyoruz zaten ama ben seninle başka bir şey konuşmaya geldim.
Hayırdır?
Zehra kadın uğradı.
Zehra? Ha, fırıncı Zehra teyze mi?
Aa, Cüneyt'in anası.
Neymiş derdi?
Nişanı konuşmaya geldiydi. Ondan önce de Bünyamin gelmişti. Ölseniz de bu iş bozulacak, o yüzükle atılacak dedi. Esti gürledi gitti. Anan anlamasın diye kırk takla attım. Ardından da karısı geldi. Ananla konuşacakmış. Allah'tan teyzen gittiydi. Yoksa yarın cenaze namazımızı kılarlardı.
Bu iş iyice çığırından çıkmaya başladı baba. Sanki biz çok meraklıyız onların oğullarına. Cüneyt de tutamamış mı çenesini?
Herif için hava hoş. Bugün anası babası, yarın bütün Ürgüp duyar.
O gün de benim bittiğim gün olur işte. Sen al bu yüzükleri. Götür Cüneyt'e ver. Bitti bu işte. Anam baban geldi evimizi bastı. Bu işin artık oluru yok de. Ne dersen de ama kessin sesini Cüneyt. Yoksa hayatım mahvolacak.
Doğru diyorsun kızım. Aslında kabahat bende. Can derdine düşüp seni hiç bu işe sokmayacaktım. Ama artık hapse düşsem de fark etmez. Yeter ki senin mutluluğun bozulmasın kızım.
Ben evlenince bunların hiçbirine gerek kalmayacak baba. Sen içini ferah tut. Yeter ki Cüneyt kessin sesini.
Hadi sen yat kızım. Yol yorgunsun zaten. Allah rahatlık versin kızım.
Sana da baba.
Böyle yağlı kuyruk bulmuşum. Bırakır mıyım kızım?
Anne, niye kalktın sen? Bütün gece hastanedeydin, uyusaydın ya biraz daha.
Gün ağarınca uyku uykuya benzemiyor ki kızım. Biraz dinleneyim de akşamüstü Yiğit'i hastaneden almaya gideceğim. Tabii sen benimle gelemezsin değil mi? Bütün gün hazırlık, temizlik ancak yetişir. Ne de olsa koskoca Hancıoğulları kızımı istemeye geliyor. E kolay mı?
Anne, yapma ne olur. Zaten gelemiyorlar bu akşam.
Aa, nedenmiş o? Oysa bir heves bekliyorduk onları.
Hamiyet Hanım'ın başı mı tutmuş, hastalanmış mı ne? Dün akşam konuşamamış Yusuf, bugün konuşacak işte.
Tabii tabii. Bugün başı tutar, yarın midesi. Sonra babasının kalbi sıkışır. Ee, bir bakarsın öbür gün bugün isteme işi unutulur gider. Yusuf senle gönlünü hoş eder. Sonra ailesine uygun bir kız bulmuş evlenmiş. Sen de parmağında yüzük, elin böğründe öyle kala kalırsın.